Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yine Coinbase'te beş dolarlık bir ödül daha açıldı sevgili arkadaşlar. Bir test, bir öğren kazan etkinliği, hangisini söylerseniz. Şimdi hep beraber bunu çözeceğiz ve bilmeyen arkadaşlarımız için tekrardan dönüştürme işlemleri yapacağız. Dönüştürme işlemlerinden sonra da hesabımıza parayı nasıl çekeceğiz bunları göstereceğim sizlere. Arkadaşlar, Coinbase uygulamamıza giriş yaptıktan sonra eğer ki sizler hala Coinbase'te nasıl hesap açılır, K Y C doğrulama nasıl yapılır, para nasıl yatırılır ya da para nasıl çekilir, eğer bunları bilmiyorsanız arkadaşlar aşağı bırakacağım video eğitim serilerini sırasıyla izleyebilir, Coinbase ile ilgili bütün detayları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yine öğren kazan etkinliği beş dolar kazanmaya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdi uygulamaya giriş yaptıktan sonra sol üst tarafta bulunan üç çizgiye tıklıyorum ve gördüğünüz gibi öğrenin ve kazanın da beş dolar yazıyor. Tıklıyorum arkadaşlar ona. Gördüğünüz gibi E X diye, e, R L C diye bir, e, test gelmiş şimdi. E, inanın ilgilenmiyorum ne olduğuyla. Sadece testi çözüp paramı kazanmaya bakacağım. Derse başla diyorum. Arkadaşlar videoyu çekerken ben sizlere farklı bir test gösterdim. Daha sonra uygulama bir hata verdi. Uygulamaya giriş yapamadım. Sonra tarayıcıdan açtım. Tarayıcıya girdim. Bu sefer Clover testleri açıldı arkadaşlar. İnanın ben de anlamadım. Ya şimdi ben Clover'ı açmışken sizler de hesaplarınızı kontrol edin. Ben şimdi Clover'ın testlerini çözeceğim. E sizler de bakın, yani Clover'da açılmış, diğerleri de açılmış. En azından hangisi açıldıysa paranızı çekersiniz. beş dolarlık bir ödül var. Testi çözüne tıkladım. E, sırasıyla işaretliyorum şimdi. Yani çok ilginç arkadaşlar. İnanın anlamadım. Yani farklı bir test vardı. Sonra geldi bu açıldı. Yani anlam veremedim. Ee, ama sizlerin umarım ikisi de açılmıştır arkadaşlar. Şu an iki farklı test, e, de yapmışlar. Ee, vallahi bilmiyorum yani. Şu anda Clover'ı çözüyorum. Bununla da beş dolar veriyor. Öyle çözüyorum şu anda. Umarım ikisi de açılmıştır da on dolar alırsınız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Clover'dan beş dolar topladım. Ödüllere dön dedim. Clover'ı aldık. Gördüğünüz gibi başka testte yok zaten. X L M'yi, Fetch'i, E M P'yi çözmüştük. Yani ben Clover'da aslında kazanmıştım ama niye böyle olduğunu anlamadım. Ama video başında söylediğim gibi, e, o testler mutlaka sizlere açılmıştır. Uygulamada ben hata aldım arkadaşlar. E, hemen duyurusunu yapmak için çekiyordum. Ne yaparken neyle karşılaştık? İlginç, belki de sizlerde de aynısı olabilir arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.